Çocuğu biz alamadık ya.
Dinledim bunu, korkunç.
Ben bunu ilk defa duyuyorum.
Yapay zeka mı?
Yapay zeka mı? Bir dakika. Yapay zeka değil diyor.
Değildir ya.
Ya değildir yani muhtemelen.
Kendi hesapları.
Teoman'ın Teoman şarkıları albümündeki ilk tekli Serdar Ortaç'ın Teoman'ın eşlik ettiği Ne Yapayım Tabiatım Böyle yayında. Gerçek bu. Olmuş olmuş, burası olmuş.
Ya olmuş da orijinali çok daha iyi.
Sesini
Yorumlarımı yapacağım şimdi, bilsin.
Double ses almış.
Abi zaten Serdar abi 9-8'li arkaya verdiği zaman bütün şarkıları bu hale getiriyor.
Evet.
Ya oluyor ama o yüzden oluyor zaten.
Bu bütün şarkıları yapıyor. Şimdi bu şarkıya olmamış, niye olmamış diyenlerin hani psikolojisi şu. Şarkıyı Teoman'dan dinledikten sonra Serdar'da olmamış.
Tabii.
İlk Serdar'dan dinleseydin Teoman'ınkine olmamış derdik.
Olurdu. Demezdim.
Derdin.
Yok, daha iyi yapmışlar.
Ama bu oynanmalık yapmış. Yana yana oraya yakalamış zaten.
O açıdan olmuş da o
Orayı yakalamış şimdi, yalan yok.
Teoman'ın çok daha iyi bundan. Teoman da giriyor buna bu arada ileride.
Allah Allah.
Bayağı iyi.
Düğünde göbek atarsın bunlar. Sen atarsın göbek bunlar. Düğünlerde çalar ha.
Tamam.
Recep 5 kişi abone göndermiş. Recep'im çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yok.
Bu.
Hani oğlum Teoman ne zaman giriyor şarkıya?
Bir baba çok sonra giriyor ama giriyor.
Recep'cim çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Şarkın bir kişi abonelik göndermiş. Çok sağ olsun. Feryalon 35 6. ayını kutlamış. Yiğit Yeli abone olmuş. Hey Dolunay 5. ayını kutlamış. Arkadaşlar düğünümüze hoş geldiniz hepiniz. Sağ olun. <laughs> Evet, tam o vibe var şarkıda. Vura vura. Geldi baba geldi.
Bunlar çok iyi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şarkı hiç olmamış diyemedim. Çünkü bu düğünlerimizde bir yerlerde sağda solda çalınır çalar yani.
Allah.
Bu çalar, ben sana söyleyeyim. Ama tabii yani bizim için Teoman versiyonu daha iyi tabii ki. Yani sound'u daha iyi.
Ne akar biliyor musun? Bir de RM Arman mix girse buna Clubhouse tarzı. Serdar'ın üstüne. Of. Müthiş olur o zaman.
Ha, gece
Genelde yaparlar ya o genel pop şarkılarına Clubhouse mix.
anladım. Tüy diksin istiyor demişler.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen kendi kanalında yap diyorlar.
Arem'i çağıracağım yapacağım.
Evet. Başka neler var?
Var daha var, bir şeyler var.
Onu izledik ya, kaç defa izledik abi?
Bunu attın ya oğlum.
Dün izledik onu.
Bunu izlemedik ya.
Emir Rivri 5 kişi abone göndermiş. Emir'im hoş geldin. Hoş geldin.